Halamızın yanında yaptık demek ki.
Ben söylemiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisidir. İnsanoğlunun halasıdır diyor. Ama nasıl halasıdır onu anlatacaktım. Ama mikrofon azizliğine uğradım.
Şarj bitti, söz bitti.
Yok, sesimi idareli kullanıyorum fıs fısla. Propolis bu. Bunu biri tavsiye etti. on beş gündür hakikaten Kabe, Medine falan derken propolis bayağı iyi geldi elhamdülillah. Ya tesir ki Cenab-ı Allah, bunlarda şifa yok da. Sebep yani. Fiili dua. Evet, hurma dedik insanoğlunun halasıdır.
Küçük nasıl
Bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Sebebi şu. Gerçekten hala nedir? Böyle babanın kardeşi, yarı baba gibidir, yarı ana gibidir. Daha bir sahipleyicidir evlatları, akrabaları. İnsanın halası farklıdır yani. Tamam mı? Ve insanı babadan sonra en yakın halalar gelir. Bu cihette de bakın. Hurma da insana en yakın ağaç olduğu için yeryüzüne yaratılan ağaçlar içinde insana benzeyen en yakın olan ağaç hurma ağacı olduğu için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hurma ağacı için o insanoğlunun halasıdır diye tabir etmiş. Tabi bunu muhaddisler açmışlar, açmışlar, anlatmışlar. Bizler de öğrendiğimizi nakledeceğiz. Bunlar da aynı insan gibi erkeği var, dişisi var. Yani hurma ağacı deyip geçmeyin. Hurma ağacının erkeği var, dişisi var. Nasıl insanoğlu sadece kadınlar doğum yapar, erkekler yapamazsa, aynen ağaçlarda gibi ağaçlar dişi olursa meyve veriyor, erkek olursa meyve vermiyor. Aynen insandaki gibi erkekle dişi hurma ağacını evlendirmezsen meyve vermiyor. Yani erkek hurma ağacından alacağınız poleni dişi hurma ağacına vermedikçe o yavrusunu vermiyor. Meyvesini vermiyor. Bir anne dünyaya çocuğunu getirdikten sonra ne ister? Çocuğunu yanında görmek ister, emzirmek ister. O çocuğu o anneden ayırırsan annenin hayatı da kararır, çocuğun hayatı da kararır.
Doğru söylüyor.
Yolunu bulamaz. Verim alamazsın. Aynen onun gibi dişi hurma ağacının yavrusu dünyaya geldikten sonra karnından doğurur. Onu annesinin yanına koymak zorundasın. Bu da toprak, o da toprak diye buradan alırsan buraya koyarsan çocuğunu ne olur? İkisi de ölür. İkisinden de verim alamazsın. İlla doğurduğu yavru yanına koyacaksın. Anneden ayırmayacaksın. İkincisi, Her insanın beyni vardır. İnsanın beynine sert bir cisim vurursa ne olur?
Pırasaklar genç yeni
Beyin ölümü gerçekleşir.
Hı?
Bedeni fonksiyonlarını kaybeder.
Pırasaklar genç yeni yetişiyor diyor.
He.
Aynen hurma ağacında da beyin vardır. Yukarıdan sert bir cisim kafalarına düşerse ağaç ölür, verim alamaz. Her insanda nasıl bir kalp vardır? Değişik değil mi? O kalbe sert bir şey vurduğu zaman ne olur? İnsan kalbi durur. Belki de ölür. Aynen hurma ağacına bir kamyon, bir araba çarpsa ağaç ölüyor. Çünkü bunda da kalp var içeride. Sert bir şey vurdu mu gidiyor ağaç. Erkeklerle kadınları insanlar nasıl ayırt ediyor? Diyor ki işte erkekler kısa saçlı, kadınlar uzun saçlı. Ya da işte kadınlar saçlarını yukarı bırakıyor, erkekler saçını dik dik yapıyor. Aynen hurma ağaçları da dişisi erkeğini öyle ayırıyorsun. Eğer yapraklarını aşağı bırakırsa anlıyorsun ki bu dişidir. Eğer yaprakla yukarı kaldırırsa anlıyorsun ki erkektir.
Hmm. Şu erkek mesela.
Allah Allah kurban olurum.
Şimdi bakmaya başladınız.
Değil mi? Doğru anladım herhalde.
Aa.
Bu erkek mi kadın?
Vay be.
İşte aşağı veriyorsa bayan bu.
Az önce ağaç deyip geçiyordunuz ama iş değişiyor.
Hayır.
Daha dur başlamadık.
Oo.
Onlar hepsi
Bununla alakalı bin sayfa tefsir var bir kere.
erkek yok.
Ben size on sayfasını anlatacağım.
Wala go havece çuvane al yardım et bize.
Sadece hayatınızı şunu tanımaya getirseniz <laughs> başka bir şey yok.
Bir tane.
İmana getirir yani. Öyle bir mürşit yani.
Hepsinin tepesi yukarı bakıyor da. O yaşlandıkça aşağı eğiliyor.
Sonra bu ağaç aynı zamanda her şeyiyle faydalı. Kullanılıyor.
O yaşlandıkça aşağı eğiliyor.
Nedir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın
Babaanne.
evet. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yatağı bu. Bunun üzerine yatıyor.
Hmm.
Hurma lifleri. Yani Hazreti Ayşe annemiz de izdivacından sonra yattığı en güzel yatak bunun üstü.
Hurma lifinden hasırın üstünde yatıyor.
Bunları yoluyorlar.
Yokluk nedeniyle.
Üst üste geçiyorlar, bağlıyorlar. Bunu yatak oluyor. Ve bu yatağa yattığın zaman Hazreti Ömer Efendimiz'e geçiyor. Biliyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımları arasında böyle bir kamplaşma oldu. Ayşe annemizin grubu, işte Hafsa annemiz vesaire böyle bir Efendimiz'i paylaşamadılar.
Suratlarına, yüzüne izi çıktı.
Yani kim olsa zaten paylaşamaz da. Hanımları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı paylaşamadı. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir zevcesi bir şerbet ikram ediyor, bal şerbeti. Efendimiz onu çok beğeniyor. Ayşe annemiz de diyor ki hanımlarına, şimdi Resulullah gelince hepiniz aynı şeyi söyleyin. Deyin ki ya Resulallah sen ne içtin, ağzın kokuyor. Böyle söyleyin diyor. Evet. Ayşe annemiz öyle diyor. Efendimiz'i görünce diyor ağzın kokuyor diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yani soğan sarımsak yiyen mescide gelmesin diyen bir peygamber. Bal şerbet içmiş. Hanımı ağzın kokuyor diyor. Öbürüne gidiyor ağzın kokuyor diyor. Maksat niye? Bir de o hanımın yanına gidip ondan bal şerbet içmesin. İçecekse bizden içsin. Yani böyle bir şey var. Hatta bu misvaktır.
Dikkat etseniz sizin bildiğiniz misvaklar gibi değil. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, ben ve benden önceki peygamberler bu misvak kullanırdı diyor hadiste. O misvak nedir? Zeytindir diyor. Bu da sadece Medine'de var. Mekke'de bulamadım. Türkiye'de zaten bulamadım. Hatta bilmiyorlar bile. Bu sadece sizin otelin o girişlerinde siyah olur. Ben biraz uzun vadeli olsun diye en kalınını aldım. Yoksa bunlar daha kibarları var. Bu zeytindir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? Oradaki o sebeple eşlerini bıraktı, mescide gitti. Hatta eşleri biraz korktu. Acaba bizi terk mi edecek, bizi boşayacak mı? Tabi aradan da bir bayağı bir zaman geçiyor. Gitmiyor eşlerin yanına. Hazreti Ömer Efendimiz kızı Hafsa'ya gidiyor. Diyor ki Resulullah'ı gördün mü? Epeydir gelmiyor diyor baba. Hazreti Ömer Efendimiz aynı zamanda Resulullah neydi? Kayınpederiydi.